Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Gözler Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrildi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kaybetmesi sonrasında gözler CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrildi. İstifa edip etmeyeceği merak edilen Kılıçdaroğlu'ndan yeni bir açıklama geldi. Kılıçdaroğlu, MYK'da parti meclisinde incelemeler, değerlendirmeler, tartışmalar yapılacak ve hep birlikte karar vereceğiz ve kamuoyuyla paylaşacağız dedi. 14 ve 28 Mayıs seçimlerinin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Seçim sonrasında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl bir tutum sergileyeceği merak ediliyordu. Mücadeleye devam edeceğinin mesajını veren Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanlığı görevinden istifa edip etmeyeceği tartışma konusu. Konuyla ilgili olarak Kılıçdaroğlu Halk TV'den Fikret Bila'ya konuştu. Kılıçdaroğlu açıklamasında şunları ifade etti. CHP çok köklü bir parti. CHP'de her düşünce rahatlıkla dillendirilir, tartışılır ve bu süreç sonunda partinin yetkili kurulları karar verir. Şimdi bu süreci yaşıyoruz MYK'da. Parti meclisinde incelemeler, değerlendirmeler, tartışmalar yapılacak ve hep birlikte karar vereceğiz ve kamuoyuyla paylaşacağız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile Genel Merkez Yönetimi arasında bir tartışma olup olmadığına ilişkin soruya Kılıçdaroğlu, hiçbir sorun yok, hiçbir gerginlik yok. Hep birlikte konuşup değerlendirip yol haritamızı belirleyeceğiz yanıtını verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.